Anlatmam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, olamaz, aman aman, olamaz aman. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, olamaz, aman aman, olamaz aman. Gülü yetiştirir dikenli çalı, Arı her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabır ile bulur kemali. Sabretmeyen maksudunu bulamaz aman aman, bulamaz aman aman, bulamaz aman. Sabretmeyen maksudunu bulamaz aman aman, bulamaz aman aman, bulamaz aman. Veysel yıllar geçti, yaş 60 oldu. Ömrümün baharı sarardı soldu. Gemi yükün aldı gam ile doldu. Harekete kimse mani olamaz aman aman, olamaz aman aman, olamaz aman. Harekete kimse mani olamaz aman aman, olamaz aman aman, olamaz aman.
Engelleri kaldıran tek program Engelsiz Bir Yaşam'a bu hafta da hoş geldiniz. Aşık Veysel'in çok güzel bir eseriyle açtık bugün programımızı. Bu haftaki konuklarımız Altinokta Körler Derneği İstanbul Şube Başkanı Sayın Murat Demirok, İstanbul Şubesi Mali Saymanı Sayın Süleyman Karateke ve müzik eğitmeni Sayın Kıymet Aydoğan.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Öncelikle bir şeyler söylemem gerekiyor. Biliyorsunuz bütün Türkiye bugünlerde Beşiktaş'ın son durumunu konuşuyordu. Ve bir genel kurulumuz vardı. Bu genel kurulda da çok sevdiğimiz bir dostumuz, sevgili başkanımız, yeni başkanımız Fikret Orman ve ekibi görev başına geldiler. Fikret Orman çok sevdiğimiz bir insan. Azize abladan rica edelim. Resminde evet. Azize abla diyorum bu ara. Kız kardeşimiz 26 yaşında, kız neredeyse evde kaldı yani. Hep ben abla abla diye diye.
Siz bu sözlerinizden sonra tabii ekrandan sizi alacak ama neyse siz devam edin yine de.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Evet, çok da çok çok sevdiğimiz bir kız zaten gerçekten. İnsanlar yaşlı zannediyor. Ben ablam diyorum.
Evet.
İnsanlar yaşlı zannediyor ama hakikaten çok cici bir kız. Yönetmenimiz çok tatlı bir kız.
Evet, hala ekrandasınız Erdem Bey, devam edin.
Evet, çok seviyorum. Çok seviyoruz. Sevgili Fikret Orman'a başarılar diliyoruz. Gerek Fikret Orman'la gerek ekibin birçoğuyla uzun yıllar 2003 yıllarında çalıştık. Çok güzel şeyler yaptık. Yine aynı şekilde devam edeceğimizi düşünmekteyiz. Ve tüm ekibi ve Fikret Orman'a, yeni başkanımıza hem engelliler hem camia olarak başarılar diliyoruz. Evet, hoş geldiniz. Türkiye'nin en çalışkan başkanlarından bir tanesi Murat.
Hoş bulduk Erdem abi.
Kör kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız Erdem abiciğim? Ben abicim diyorum çünkü
Evet. Bu arada izleyenlerimiz sakın alınmasınlar.
aynı zamanda iyi bir dost. Evet.
Biz kendi aramızda bazen böyle kör, engelli, topal falan da deriz. Şaka yaparız gerçekten.
Kendi aramızdaki şey samimiyetten dolayıdır. Ama gerçeği de budur gerçekten.
Ya sıfır
Kördür, topaldır. Bedensel engelli demek benim pek şeyime gitmiyor. Kör, topal. Yani işitme engelli.
yok, öyle de demeyelim ama yani Murat'ın sıfır kompleksi olmadığından dolayı, hiç kompleksi olmadığından dolayı herhangi bir laf kendisine batmıyor.
Evet. Evet, yok, batmaz.
Gerçekten Türkiye'nin en çalışkan başkanlarından bir tanesi.
Çok teşekkür ederim.
Ekibindeki Süleyman da öyle. Yakından tanıyorum Süleyman'ı da.
Evet.
O da çok çalışkan, çok başarılı bir insan. Evet Handancığım.
Murat Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Handan Hanım.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz.
Bu arada biz demeyecek bir parça dinledik. Güzeldi. O parçanın bilgilerini alabilir miyiz? Sanırım Aşık Veysel değil mi?
Aşık Veysel'in bir eseriydi, evet.
Doğru, evet.
Çok evet, yakın zamanda da 21 Mart'ta Aşık Veysel'in ölüm yıl dönümüydü.
Biraz bilgi alalım o parçadan.
Saygıyla, sevgiyle her zaman anıyoruz.
Anıyoruz, hep birlikte anıyoruz.
Hepimizin, kültürümüzün çok önemli bir değeri gerçekten.
Evet.
Onun bir eseriydi. Çok da güzel bir eser.
Çok güzel Veysel.
Sözleri çok anlamlı.
Çok da güzel okudunuz. Çok da güzel okudunuz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bütün sorular başlamadan önce Handan kızmazsa ben bir şey sormak istiyorum.
Elbette, buyurun.
Neden engellileri hocalık, neden körleri hocalık? Nereden aklınıza geldi?
Şöyle oldu aslında, çok fazla haberdar değildim. Yani farkındayım elbette, toplumun bir bireyi olarak farkındalığım yüksekti.
Evet.
Fakat çok tesadüfen oldu. Altinokta Körler Derneği'ne gelişim ve Murat Başkan'la tanışmam. Ama çok mutlu oldum. İlk defa böyle bir deneyime sahip oluyorum orada. Bir bağlama koromuz var şimdi ders çalıştırdığımız.
Çok güzel.
Bağlama çalan öğrencilerimiz var, çalamayan öğrencilerimiz var. Biz onları bir grupta topladık. Onlara ders vermeye başladım ben. Çok da gayet başarılılar, gayet azimli, istekliler.
Çok güzel. Evet, öyledirler.
Çok mutlu oldum o anlamda. Murat Başkanımla da tanışmaya yeni başladık, yeni tanışıyoruz ama gerçekten çok çalışkan bir insan.
Ne güzel. Evet.
Gönlünü, ömrünü vermiş, bu işe adamış ve inanılmaz, hiç durmuyor.
Evet.
Çok azimli ve benim gerçekten ufkum açıldı, ufkum genişledi oraya gelmiş olmaktan dolayı çok mutluyum.
Çok iyi.
Başkanımla da birçok konuda konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Birçok fikrimiz var. Umarım ileride çok daha güzel projeler üreteceğiz. Değil mi başkanım?
Evet, tabii ki.
Mutlaka, mutlaka olur.
Siz de her zaman için Kıymet Hanım. Siz de.
Mutlaka olur.
Çok teşekkür ederim.
Herhalde şunu da fark etmişsinizdir. Görme engellilerin